Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler dileyelim, güzellikler olsun hayatımızda. Rabbim hepimize nasip etsin. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevimi de küçük harflerle yazıyorsunuz. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum hepinize. Çok çok sağ olun. Arkadaşlar kolektif bir açılım yapacağım şimdi. Niyetinizi tutun, odaklanın bakalım. 35 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sevgili dostlarım. Öngörülerimizi söylüyoruz. Şimdi özel açılımlarda da öyledir arkadaşlar. Öngörülerimizi söyleriz. Haşa bizi bir peygamber gibi her şeyi dört dörtlük bilen birisi gibi lütfen hissedip de aramayın beni. Her şey Allah'ın elinde tabii ki, Rabbim bilir. Biz sadece öngörülerimizi söyleriz. Bizim de kendimize göre bir meziyetimiz var. 15 yaşından beri böyle fal bakıyorum zaten. 15 yaşında böyle bir şeyler oluştu bende. Şöyle bir odaklanın. Açıklama yapma gereği duydum arkadaşlar. Çünkü özel açılımlarda çok fazla, yani ölüme kadar bir şeyleri bilmemizi istiyorlar. Peygamber bile bilmiyor arkadaşlar bunları. Biz nasıl bilelim Allah aşkına? Öyle değil mi? Neyse haliniz çıksın faliniz diyelim. Şöyle bir olumlamalarımızı yapalım, dualarımızı yapalım, niyetlerimizi dileyelim. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir keman çıkmış. Bu da hayatınızda olumlu gelişmeler olacağını gösterir. Gerim gerim gerildiğiniz noktada keman yayı gibi gerildim diyorsunuz yani denir ya. Aynı böyle bir durumdan kurtulmayı gösterir. Bir de gönül işlerinizde büyük değişim ve gelişmeler söz konusu olacak. Ona göre hazırlıklı olun bence. Güzel şeyler olsun Rabbim, herkes mutlu olsun, onu diliyorum. Ve bir de bir şey giyinmeye çalışıyorsunuz. Artık hani kazak gibi mi diyeyim, gömlek gibi mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim ama bir şeyi giyinmeye çalışmanız bir iş için çaba sarf edeceğinizi, girişkenliğiniz sayesinde de başarılı olacağınızı gösterir bu bize. İnşallah başarılarınız daim olsun.
Bir de üzerinizde kürk var arkadaşlar. Sizi tatmin edecek mevki ve makama geçmeyi gösterir. Bu belki çalıştığınız iş yerinde bir türlü hak ettiğiniz yere gelemediniz ya da mesleğiniz var, eğitiminiz var fakat evde oturuyorsunuz, bir şeyler edinemediniz. İşte bu noktada inşallah hayatınıza bir sürprizin ortaya çıkmasıyla birlikte yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Bir de kürk, sır saklamanın faydasını görürsünüz arkadaşlar. Birisi size sırrını vermiş olabilir. Bunu deşifre etmenin, bunu bir yerlerde hemen söylemenin anlamı yok. Öyle değil mi? İşte burada da bunu gösteriyor. O sırrın faydasını görürsün sakladığınız için. Ve bir de askıda asılı elbiseler görüyorum. Bir şeyleri hazırlanmayı anlatır. Bir şeyleri hazırlamayı anlatır aslında. Yeni bir ilişkiyi müjdeler. Yeni, nasıl diyeyim, yeni elbiseler, tertemiz elbiseler, sıkıntıyı aştık, tertemiz olduk, aklandık, paklandık der gibi. Belki bir iftiradan, bir yalandan, bir çamurdan kurtulacaksınız. Birilerinin yanlış anlaşılmasından, eleştirilerinden kurtulacaksınız. Bu anlamada gelir diye düşünüyorum. Evet, saçlarınız kıvırcık çıkmış arkadaşlar. Bu da az bir sermaye ile yeni atılımlar yapmayı gösterir. Bu işten çok paralar kazanmayı gösterir. Olumlu gelişmeler olacak. Kafanızda karışıklık çok fazla, netleşmeniz lazım. Kıvırcık saçın böyle kafanızı karışık olduğunu gösterir bize. İnşallah hayatınızda güzel kararlar alırsınız. Bu ara alacağınız kararlar gelecek yılların bir fragmanı gibi düşünün. Çok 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 önemli diye düşünüyorum. Ve bir de burada zil çıkmış arkadaşlar. Hani okullarda önceden zil çalarlardı. Böyle ziller mi vardı, müzikler mi vardı? Zil çıkmış elinizde. Bu da ön sezileriniz çok kuvvetli olduğunu gösterir. Zil uyarıcı mahiyette de çıkmış olabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Bir şeylere dikkat etmeden karar veriyorsunuz. Düşünmeden, taşınmadan, çok iyi tanımadan karar veriyorsunuz. Lütfen burada da çok iyi düşünmenizi istiyorum sizden. Ve bir de arkadaşlar burada tavşan diş gibi çıkan birisi var. Böyle ön dişleri birazcık daha normalden iri, tavşan diş gibi birisi var. Bu da başarısızlığa düştüyseniz, başarısızlıklar yaşadıysanız, olumsuz şeyler çok yaşadıysanız, olumlu, güzel ve sürpriz gelişmelerle karşılaşacağınızı gösterir bize. Yani emek veriyorsunuz ama hep bir başarısızlık elde ediyorsunuz. İşte bu noktada da inşallah hayatınızda değişim ve dönüşümler olur diye düşünüyorum. Bir de 5 ile 1 rakamı çıkmış, 51 sayısı yani çıkmış. Kişinin liderliğini öne çıkarmasını anlatır bize. Dengeyi sağlayan bir sayıdır. Ruhani arınmayı da simgeler. Dualarla, zikirlerle, meditasyonlarla kendinizi arındırabilirsiniz bu ara.
Bu gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda ne söyleyecek? Sonra kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi arkadaşlar, kartta fincanda olmasa ben zaten bunları söyleyebiliyorum. Bunlar benim için bir araç diyelim. Araç olarak kullanıyorum tabii ki. Öngörülerimi söyleyebiliyorum. Böyle de bir meziyetimiz var. Rabbime şükür. Evet. Şöyle bir, evet. Kar maskesi takmış gibi geziyorsunuz arkadaşlar. Kar maskesi çıkmış burada. Bir şeylerden, hani birilerinden kendimizi gizlemek isteriz ya. Görmesin beni, duymasın, ilişkiyi koparalım, ilişkimiz olmasın artık deriz ya. Böyle bir durum varsa eğer merak etmeyin, koparsınız. Kendinizi kamufle etmeyi çok güzel biliyorsunuz. Onu gösteriyor bize. İnşallah burada böyle bir rahatlama, yok olma, gözünüzün önünden birinin yok olması gibi düşünün. Onu gösteriyor. Bir de bir yük işiniz, bir eşya işiniz var ise böyle bir şaşırdınız kaldınız, ne yapacağımı bilemiyorum, şaşkınlık içindeyim der gibisiniz ama merak etmeyin, kapı açılıyor önünüze. Bu eşya ile alakalı durumları düzeltirsiniz. Bir taşınma işiniz var ise taşınmayla alakalı eşya değiştirmek, ev düzmek, ev sermek gibi gibi bunları işte yapacaksınız bugünlerde, onu gösteriyor. Ve sıkıntılı bir bulut geldi geçti diyorsunuz. Ne olduğumuzu anlayamadık ama biz de şaşırdık. Bu neyin nesiydi? Yani bu hayatıma gelen, giren, çıkan kişi bu neydi? Beni çok etkiledi, derinden sarstı diyebilirsiniz. İşte bu noktada da inşallah nefes alır, rahatlarsınız. Geldi, geçti ve bitti. Bazı şeyler bitti diyebilirsiniz. Bitti demeyi bilmek de bir erdemdir arkadaşlar. Kimse bazen takıntılı insanlar oluyor. Bitti demeyi de bilmiyor. Yani böyle bir sapık düşünceli insanlar da olabiliyor hayatımızda. Şöyle bir, evet. Şöyle bir bakalım kartlarımız ne söyleyecek bugünün niyetine sizin için karıştırıyorum arkadaşlar. Siz de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi bana doğru gönderin bakalım. Her gün olumlamalar yapıyoruz, dilekler diliyoruz, niyetler tutuyoruz. İnşallah güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Durgunsunuz arkadaşlar. Bir şeyler, hayatınızda bir şeyler durgun. Durgunluk yakında geçiyor, merak etmeyin. Bu dönemi kişisel gelişim için bir araç olarak kullanın ve enerjinizi yükseltin lütfen. Kristaller içindesiniz. Kristaller arınmayı gösterir. Kristal taşı çok güzel bir arınma aracıdır arkadaşlar.
Onu söyleyebilirim. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Acaba şöyle mi, acaba böyle mi, böyle mi demek istedi, şunu mu yapmak istedi gibi gibi düşünceleriniz varsa bunların da ortadan kalkacağını gösteriyor bize sevgili dostlarım. Bir şeye hakim olmak, hakimiyet kurmak dünyanın en güzel şeyidir herhalde. Sahip olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Birileri heybetinizden, cüssenizden, yaptıklarınızdan korkuyor gibi diyelim artık, ne diyelim biz buna. Ve burada rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Gözlemleyin bakalım ne halt yiyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar, onu söylemek istiyorum. Burada öyle bir güzellik elde ediyorsunuz ki güzelliğinize de önem veriyorsunuz. Görselliğinize bu aralar böyle değişimler yapabilirsiniz. Her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğinizi görün bakalım. İçimizin güzelliği dışımıza vursun inşallah. Güzellikleri yakalayalım. Aile deyince sizin için çok önemli. Bugünlerde ailevi konular da gündemde. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin ve bunun size güç vermesine izin verin. Ailemiz, herkes gider ama ailemiz yanımızda kalır. Et tırnaktan ayrılmaz arkadaşlar. Ve burada bir korunma içindesiniz. Üçüncü gözünüz açık, hissiyatınız kuvvetlidir. Haberci rüyalar görüyorsunuz. Ve üçüncü gözün kuvvetli olması da korunmanıza neden oluyor. Hayrınıza olmayan şeylerden korunuyorsunuz, merak etmeyin. Böyle bir şifacılık enerjisi var aslında. Böyle bir şeyler var üzerinizde. Ve burada diyor ki ilkbaharı yaşamak istiyorum derken yaşayacaksınız. Çiçekler içindesiniz, böcekler içindesiniz. Pespembe çiçeklerin olması, hayaller kuruyorsunuz, hayallerinize ulaşacaksınız. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme çok yakında kapınızda inşallah, onu gösteriyor bize. Ve burada bağlantılar kurabilirsiniz, birileriyle irtibat kurabilirsiniz, CV'lerinizi gönderdiğiniz kişilerle bağlantı kurabilirsiniz. Böyle bir enerji akımı olur, birisiyle bir ilişki başlar, arkadaşlık, dostluk, uzun yıllar sürecek bir dostluk da başlayabilir. Ve burada kendinizi iyi hissedeceksiniz. Güven konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. Lütfen güvenmeyi öğrenin. Ona güveneceksiniz. Onun arkadaşlığı birçok nimet getirecek size. Size faydası olacak bir arkadaşlığın, dostluğun başlaması tabii ki size faydası olacak diye söylemek istiyorum. İlişkinizde bir küslük, dargınlık yaşıyorsanız bir barışma yaşarsınız.
Geçmişinizden biri hayatınıza geri dönebilir, onu da söyleyeyim. Unutmayın, geçmişinize dönüp dönmemek sizin elinizde. Siz hayatınıza isterseniz girebilir, istemezseniz giremez. Öyle değil mi? Sizin elinizde, sizin inisiyatifinizde olan bir şey bu. Ve burada korkularınız var. Her şey ne kadar karanlık görünse de ışık sızacak bir aralık buluyor. Cesur olun ve bulunduğunuz durumlardan çıkmanın yolunu keşfedin. Şimdi biz karanlıkta kaldık diye bütün hayallerimizi, bütün ümitlerimizi ne yapacağız yani? Atacağız mı çöpe? Böyle bir şey olur mu? Biz geri dönüşümden tekrar onları geri alırız arkadaşlar. Çünkü burada güzellikleri kaçırmayacağız. Güzellikleri hayatımıza çekeceğiz. Ve burada gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var diyor. Diyorum ya, böyle bir korunmalı, korunmacı bir tavırdalar ve Rabbim sizi kötülüklerden korusun. Ortalık biraz sisli, belirsizlikler, bilinmeyen faktörler veya kafanızın karıştığı durumlar söz konusu. Siz kalkana kadar dikkatli olun bakalım ne olacak, ne bitecek, şöyle bir dikkatli olmak lazım. İstişarede bulunmak, kendimize sormak, ben ne yapıyorum, amacım ne, ne istiyorum gibi gibi. Şöyle bir niyetinizi iyice bir düşünerek, taşınarak karar vermek lazım diye düşünüyorum. Şöyle bir de odaklanın bakalım Rumi kartlarımız bugünün niyetiyle ne söyleyecek bize. Evet, her gün değişik kartlarla bakıyorum enerji değişsin diye. Ve burada rüyalarınızda çok güzel rüyalar görüyorsunuz bu ara arkadaşlar. Filler, pamuklar, çiçekler, böcekler gibi gibi. Ve diyor ki bazı şeylere ulaşmak için size bir uğur getiren bir nesne olmalı. Örneğin bir küpeyi, örneğin bir yüzüğü, örneğin bir tesbihi kodlayabilirsiniz. Bu bana iyi geliyor. Bu bana şans getiriyor diye kodlayın. Görsel hafızanıza, işitsel hafızanıza böyle bir kodlayın bakalım. İnşallah hayatınıza güzel şeyler gelecek. Uğur getiren olaylar olacak kapınızda. Ve burada diyorsunuz ki ben bir şeyleri hayatımdan gömdüm. Hayatıma gömdüm, çıkardım, attım, bitti gitti. Ama buradaki sonlar, kötülükler, belki ölümler, belki vefatlar, belki mezara gömmek deriz ya, mecazi anlamda söylüyorum. Bir şeyleri gömdünüz. Ama siz merak etmeyin. Cenneti yaşamak için talipsiniz değil mi? Cennet istiyoruz. Her yerde, bu dünyada da öbür dünyada da. İnşallah bunu yaşayacaksınız. Kendi benliğinizden ileri bir benliğiniz var içeride. Çok farklısınız. Gerçek duygularınızı, gerçek hissiyatınızı karşıya aksettiremiyorsunuz. Halbuki çok iyi niyetlisiniz ve şöyle kendinize bir yolculuk yapacaksınız. Öz benliğinize bir yolculuk yapacaksınız. Bu aralar böyle bir durum.
Ve diyor ki adaleti anlatıyor kartımız. Allah bu kefeleri dengeledi. Sonsuza kadar adalet sizinle olacak, merak etmeyin. İnsanların adaletsizlikleri sizi üzmüş olabilir. Yaptıkları terbiyesizlikler hayatınızın belki içine de etmiş olabilir, çok affedersiniz ama hiç önemli değil. Bunları biz hayatımızın her safhasında bu kötülükleri yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Önemli olan burada Rabbime tevekkül etmek. Niyetiniz önemlidir. İnşallah tozlu yol ve temiz yol olmak üzere iki tane seçenek sunulacak. Siz hangisini tercih edersiniz? Tabii ki temiz yolu tercih edeceğiz. Şaşırıp tozlu yolu lütfen tercih etmeyin. Mantığınızla, özgüveninizle, zekanızla karar verin, kalbinizin sesini dinleyin. Ve burada amacınıza ulaşacaksınız. Ne amacınız var? Niyetiniz nedir? Dileğiniz nedir? Beni izlerken ne düşünüyorsunuz? İşte burada inşallah güzellikler yaşayacaksınız. Güzellikler yaşadığınızda da kutlamalar yapacaksınız inşallah. Ve burada fedakarsınız. Devamlı feda edip karşı tarafın kar etmesi sizi irite ediyor. Yani ben bıktım, yoruldum. Devamlı sorumluluklar, devamlı ailenin sorumluluğu, çocukların sorumluluğu, işin sorumluluğu, her şeyin sorumluluğu üzerime atıldı der gibisiniz. Şimdi sırtımdan bıçaklayın demiyorum ama en azından yanımda durup bana biraz destek olun diyebilirsiniz birilerine. İnşallah fedakarlığınızın kıymeti bilinir diye de söylemek istiyorum. Ve burada öyle bir inci tanesi dizili ki boynunuzda inciler kadar kıymetlisiniz. Kendi kıymetinizi kendiniz bilmiyorsunuz. İnci bir de negatif enerjiyi alır, depresyon tedavisinde kullanılır. Onu söylemek istiyorum. Ve burada diyorsunuz ki ben değerliyim. Değerli hissetmek istiyordum. Değerli hissediyorum şu anda. Ve burada öyle bir rüzgar gelecek ki hayatınızın bütün nevri, gidişatı değişebilir. Siz bile şaşırırsınız. Rabbim nasıl bunu yaşattı bize? Ne oldu? Yokluktan varlığa, çirkinlikten güzelliğe, hastalıktan sağlığa. Biz böyle niyet ediyoruz her gün. İşte bunları yaşayacaksınız. Ne yapalım? Allah'tan geldiyse boynumuz kıldan ince, kuldan gelmesin. Önemli olan budur arkadaşlar. Ve siz uçan bir ok gibisiniz. Yönünüzü bulmaya çalışıyorsunuz. Yön belli değil. İşte bu yönü bulmak, karar vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Ve burada mutlu kalmak için bütün varlıkları, bütün canlıları sevmek istiyorum, sevilmek istiyorum der gibisiniz. İnşallah keyifli bir yaşamın anahtarı elinize geçecek. Keyifli keyifli yaşamayı virt edineceksiniz. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ve size gelecek olan şeyler bu defa kalıcı gelecek. Böyle gelip gitmesin lütfen. Gelsin, bende kalsın, bana iyi gelsin diyeceksiniz. Sevineceksiniz tüm varlığınızla. Mutluluğu yaşayacaksınız inşallah. Ve burada diyor ki abdal olmak lazım bazen.
Bazen abdal olun ki kalbiniz huzur bulsun. Öyle değil mi? Ve burada şöyle söylemek istiyorum. Gizemler anlatılmaz. Bazı sırlar saklanır. Sizin verdiğiniz sırlar da inşallah saklansın. Siz de sırları saklayın. Yalnız bilenler bilir bu sırları. Canlı yayın vermek için söylenmez sırlar. Sır enerjisi başka bir şeydir. Güvenmektir. Birine güvenmek, birine sırrınızı veriyorsanız demek ki o insanın kendiyle gurur duyması lazım. Bana güveniyor da anlatıyor demesi lazım diye düşünüyorum. Ve bazı gizemli durumlar, gizli durumlar ortaya çıkabilir. Dikkatli olun. Ve burada bir de yakut sadakadır diyor. Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Değerli şeyler elde edineceksiniz. O değerli şeylerden bir payda sadaka olarak lütfen verin. Hep bana hep bana demenin de bir anlamı yok diye düşünüyorum. Ve burada kendinizi yabana atmayın lütfen. Allah'ın gözünde nadide bir çiçeksiniz. Rabbime şükürler olsun arkadaşlar. Biz nadide bir çiçeğiz tabii ki. Şöyle bir pozitif kartlarımızla da bakalım. Kartımız bize ne söylüyor, ne anlatıyor. Arkadaşlar dün bir para tılsımı paylaşmıştım. Arkadaşım biri kendinize yapın da zengin olun diye bir mesaj yazmış. Hiç üşenmemiş hatta. Mesaj yazmış. Rabbime şükür benim gönlüm de zengin, kendim de zenginim. Sizler de faydalanın diye veriyorum. Yani bunda ne kötülük var anlamış değilim. Hiç üşenmeden uzun böyle detaylı bir mesaj yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Kıymet verip mesaj yazdığınız için. Çok çok sağ olun. Ve burada pozitif kartlarımızda iç güzellik çıkmış arkadaşlar. Kalbimin gözlerini açıyorum ve bakışlarımı her varlığın içindeki ışığa çeviriyorum. Fiziksel ve kişilik, kişilik ve fiziksel görünüm insanın suretindedir. Güzellik ve iyilik Rabbimin suretindendir. Allah bize sağlık versin, güzellik versin, huzur versin, para versin, iş versin, evlatlar versin, vatana millete hayrı dokunacak evlatlar versin ama tabii ki tırnak içinde belirtiyorum. İçine şeytan kaçmamış insanlarla buluştursun bizi bu dünya yüzünde. Ben hep öyle dua ediyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Nokta dahi mesajınızı bekliyorum. Nokta bile olsa önemli benim için. Videomuzun öne geçmesi açısından YouTube'da. Instagram adresim falımda ne var sevim. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Ve sadece YouTube'da da falımda ne var olarak karşınızdayım. Çok çok sağ olun, beni yalnız bırakmıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.